Ben Hatice Fahriye Eğinlioğlu İlkokulu'ndan bir C sınıfından Abdülkadir Apaydın'ın annesi Asiye. Onur Hocam'ın Sulu STEM projesinde yer almaktayız ve almakta olduğumuz için gurur duyuyorum. Çünkü Onur Hoca'nın sayesinde her şeyi öğrendik. Daha önce ben sularımı çok harcıyordum. Su faturam çok yüksek geliyordu. Bunları oğlum için yapıyordum ama oğlumun alerjisi yüksek olduğu için mesela örneğin e, oğlumu haftada üç kez yıkıyordum. E, çamaşırlarını her gün atıyordum. Ama yine geçmiyordu. E ben ne yaptım? Haftada iki güne düşürdüm yıkamak için. E, kışın bile haftada üç kez yıkadığımı biliyorum. Haftada iki güne çıkarttım. Örnek veriyorum, haftada bir güne bile çıkarttığım oldu. E, şu an iyiyiz çok şükür, elhamdülillah. Ama e, bulaşıklarımı öyle bir suyla yıkıyordum ki şu an bulaşıklarım bulaşık ama kuru bir bulaşık değil. Ve ben bunu suyu açardım, saatlerce ovalaya ovalaya yıkardım. Ama ne yaptım? Onur Hoca'nın sayesinde attığı bir video vardı. O videoyu izleyerekten e, ben de aynısını yapmaya karar verdim. Bu şekilde bardaklarımda hiçbir şey yok. Kirli ama kurumuş bir bardak değil. Bu şekilde bakın. Bu şekilde düzüyorum. Evet, kahve içtim. Kahvem çok kuru değil. Çok da bir pislik yok. Ben bunu yıkardım ama şu an bu şekilde koyuyorum. Bu şekilde. Bakın bu şekilde diziyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Tabaklarım kirli, kurumuş bir tabak değil. Hele hele şunu daha çok öğrendim. Bunu Onur hocamla da paylaştım. Önceden kaşıklarımı böyle rastgele atardım. Ama ki o videoda bunları daha çok öğrendim. Kaşıklarımı bu şekilde diziyorum. Çatallarımı bu şekilde diziyorum ayrı ayrı. Bakın kaşıklarımı bu şekilde koyuyorum. Bakın bu şekilde ayrı ayrı. Bıçak, aslında makineye bıçak atmayın diyorlar. Ben açıkça söylüyorum, atıyorum. Ama bu şekilde atıyordum. Şu an ne yaptım? Bu şekilde koyuyorum bıçaklarımı. Şu an makinem dolu değil. Ee, dolduktan sonra çalıştıracağım. Onu da, şunu da belirteyim. O kadar yık, ilk başta söylediğim gibi o kadar yıkamama rağmen makinamı çok uzun bir devrede yıkıyordum. Ama şu an e, makinamı hem temiz açıklığı açısından hem de hijyenik açısından makinamı kısa devreye de atabiliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ve açtığımda tertemiz kaşıklarımda hiçbir leke yoktur. O şekilde söylüyorum. Onur hocamın sayesinde ve ben Onur hocamı tanıdığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum. Kızıma ve oğluma da öğrettim bunları.